Hepinize merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu el ben bu kanalda bilmiyorum kaç ay önce atmıştım. Baya uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum, dedim gene çekeyim videoyu. Ya oğlum var ya, Brawl Pass'in bitmesine kaldı burada 15 saat. Aynen 15 saat kaldı. Dedim kutu toplayayım, sizlerle bir videoda açalım. 16 tane, yani bir tane efsanevi kesin vardır. 15 adet star hediyemiz var bu Brawl Pass'te. Bu neydi? Pro Pass'te neydi? Onda da vardır baya. 2 tane efsanevimiz de orada vardır. 3 efsanevimiz var. Kupa yolunda da 2-3 bir şey vardır. Ne olduğunu tam bilmiyorum, sizlere bakalım. Evet, hiçbir şey yok. Sadece altın. Bugün önce bunlara açacağız, sonra bir maç atacağız. Videomuzu öyle bitireceğiz yani. Beğenene. Ben gene boş yaptım. Videomuza geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir şey istemiyorum. Benim bu videolar belki 5-6 saatim falan alıyor ama sizlerin sadece 1,5 saniyenizi ayırın ve bana like atıp abone olun. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Ha bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Büyük ihtimalle ben bunu Perşembe veya Cuma günü atmış olacağım. Zaten Cuma günü bayram. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Gerçekten haberiniz olsun yine. Sonra küfür etmeyin cahil orospu çocuğu diye. Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım artık. Evet, öncelikle buradaki ödüllerin hepsini bir alalım. Boş ama gene alacağım. Sonra Piper'la bir maç atar bitiririz videomuzu. Şimdi buradaki efsanelerden başlayalım. İlk serimiz bakalım. Sizlere gene taktik veriyorum. Bu taktiği hiç kimse size vermez, haberiniz olsun. Önce Ender'in R'sine basıyoruz. Evet, gelmedi. Sol göz, sağ göz, sağ üst köşe. Evet, bir şey gelmedi. Tamam, olmayabilir, arada sıra tutmayabilir. Bak gene aynı şekil. Sol göz, sağ göz. Ana Ender'e basmadım, bir dakika, olmadı. Olmadı, Ender'e basmadım. Bak Ender'in R'sine basıyoruz. Sol göz, sağ göz, sağ üst köşe. Ne oluyor oğlum bunlara? Üst üste 3 tane Ender veriyor. 4 parmak basacağım. Yok oğlum, vermedi la. Niye vermiyorsun? Supercell. Ya oğlum normalde bu veriyor ha. Videolarda vermiyor. Video dışında veriyor, anlamıyorum. Hadi. Aynı taktik devam. Ya oğlum gelmiyor anasını satayım. Bir dakika, hızlı açacağım. Hızlıdan da gelmiyor oğlum. Üstte 5-6 tane açtım. Niye vermiyorsun süper? O ananın amı. O ananın amına koyarım oğlum. Ver bir tane. Supercell. Oğlum. Oğlum bak Süper Ender veriyor lan. Oğlum Supercell yapma he.
Bir an dedim verecek, vermedi amına. Burnumla basayım belki gelir. Yok amına koyayım, burnum da işe yaramadı bugün. Ulan keleş gibi burnum var yeminime. R. Sol göz, sağ göz, sağ üst köşe. Yok oğlum gelmiyor ya. Eskiden bu taktik çok işe yarıyordu. Dört parmak. Bak destansı. Max destansı şu an verdi, başka yok. Ana bir şey verdi. Ne lan bu? Villab'ın bir kostümü ama bakalım ne geliyor. Ne geldi? Bu ne amına koyayım. Verme daha iyi. Semender Yellow. Hiç kullanmam. Köşede kalsın. R. Hadi. Sol göz, sağ göz, sağ üst köşe. Ya yeter ha. Dört parmak basacağım. Dört parmaktan gene bir şeyler geliyor oğlum. Bak gene dört parmak, son efsanevi. Yok gelmedi. Tamam. Bu efsanevi burnumla açıyorum. Hadi burnumu yaparsın, o keleş burnunda kurban olmuşum hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Bak tam ağzına vereceğim, ağzına. Hadi. Yok amına koyayım, 500 kredi verdi. Hasbinallah. Ulan Piper. Oğlum bu kadar güzelsin, efsanevi bile çıkmıyor amına. Siktir git, ben Bibi'yi alacağım. Aşkım, canım, gel şuraya. Oğlum Bibi ile belki daha şansımız işe gelir amına koyayım. Ben Mimi diyorum, mal mal. Ben Bibi main'iyim arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz bu. Zaten bilmeyen yok amına. Bilmeyen gitsin nenesini parmaklasın. Evet, aşamalı stratejisi, bakalım bundan bir şey gelecek. Burnunla basıyorum. Hadi. Ya Propes DP'si verme ya. Ama gene kutu gene veriyoruz. O da sıkıntı. O da sıkıntı değil. Kalsın. Hadi o zaman öncelikle şunları açalım. Bir şey gelmeyeceğini biliyorum. Maksat iş olsun diye. Önce bunları açalım. Biliyorum bir şey vermeyecek. O yüzden hızlıca geçiyorum yani. Şöyle gelelim. Bunu da açalım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey vermiyor. Biliyorum. Hiçbir şey vermeyecek. Ama gene kalsın oğlum. Arada bir güzel bir şey veriyor. Şimdi bir efsanevi. Bakalım başka normal var mı? Yok. Tamam. Şu pro kostümünü bir alalım. Aynen aynen tamam. Alt tarafı bir rozet falan vermişsiniz. Anladık.
Ya bu geçmiyor ki amına. Aynen. Hadi aşamalardan devam. Burunla basıyorum. Hadi burnum. Bir şey ver artık. Sprey verdi amına. Bu nedir? GG. Kullanırım bir ara. Güzel toksit emoji. Bak. Dilimle basıyorum amına koyayım. Dur. Yanağımla basacağım. Yanağım derken siz yarrağım diye anlıyorsunuz ama yarrağım değil amına koyayım. Yanağımla basacağım. Bak yanağımla bastım hadi yanak. Yanak. Yarrak. Ne geliyor? Oha bir şey geliyor. 8 bit kostüm. Bu piyano mu? Piyano 8 bit galiba. Piyanoya benziyor. Aynen aynen piyano amına koyayım. Piyano 8 bit. Tamam ya seç seç hacı seç. Seç kullanırız amına koyayım. Köşede kalsın. 2-3 bir şey veriyor. Evet bakalım başka. Başka kalmadı mı? Sonra bu efsane tek mi kaldı onun? Tamam. Hadi bunu da açalım. Bunu da yanağımla gene açacağım. Yanağım şanslı çıktı. Bastım. Hadi. Yanağıma. Yanağıma. Ne geliyor? Bir sikim gelmiyor. Bu ne amına koyayım? B'ye yıldız gücü. Anında dondurma. Anana dondurma. Evet arkadaşlar. Kutularımızın hepsini açtık. Bir sikim gelmedi. Bio 8 bite piyano 8 bit kostümü geldi. Başka hiçbir sikim gelmedi amına koyayım. Piper'ı geri alayım. Aşkım bir tanem. Seni almadım diye var ya beni linçliyorlar. Ama ben seni ananı sikim ya. Ben bu haritada Piper'la nasıl oynayayım? Çık ya. Üf dedim bir videoda da Piper oynayayım kendime. Hiç haritaya falan bakmadım. Bibi al Bibi. Ya Bibi canım bak. Sen diyorsun beni Piper'la aldırtıyorsun. Hayır oğlum ya. Sen yanlış anlıyorsun amına. Ben Piper bana yavşıyor, ben yüz vermiyorum. <laughs> Benim yalanların inandırıcılık seviyesi amına. Gel. Amına koyarım. Orospunun çocuğu. Ya onu nasıl almayı becerdin Supercell ya. Böyle oyunun amına. Bir yandan oynamayı seviyorum, bir yandan da küfür ediyorum amına. Çok mantıksız. Ya internet. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun orospu çocuğu? Ben hiç içeriye girmeyeceğim. Ananı sikeyim. Dur. Gelme. Gelme diyorsam gelme abi, bildiğimiz. Ananı sikeyim. Oğlum 400 canım kaldı. O orospu çocuğu bir anda çıktı, ben korktum. Şöyle bir dislike atayım adam olsun.
Oo, bu bizi siker. Amir. Amir. Siktir et kardeşim, ciddiyim baktım amına. O Leon gelirse siker belamızı. Amına koyarım. Gelme. O var ya, klon göndermesi bir şey bilmiyorum. Oo, etraf çok tehlikeli oğlum. Var ya, ben içeriye girmem lazım. Bir anda nasıl gireceğimi düşünüyorum. Ben buraya nasıl gireceğim ya? Bura bize girmezsin ama ne? Şöyle biraz içerilere gidelim. Aa, ona hiç bulaşma. Bak şimdi o eğer ki... Evet. Ortalığın amına koyduk. Ya, uzaklaş benden. Şuraya gidebilirim. Ulan gelme işte. Gelme. Ortalığın amına koydum. Bir dakika canım, ben şuradan kaçabilir miyim? Kaçtım, çok güzel. Ananı sikeyim. Gelme. Gelme orospu çocuğu, gelme. Ay siktim belanı. Hayır. Yav ne güzel ikisinin de anasını ağlattım, geldiler. Sonunda Leon arkaladı. Orospu çocuğu. Bak ya ne güzel güzel gidiyordum ben, sonra geldi arkaladı. Piçin evlat. Evet hadi bakalım Star'deyiz. Belki bunda şansımız var. R. Sol göz, sağ göz, sağ üst köşe. O geliyordu. Destansı bir sikim gelmedi ama. Ne geldi? Ağlayan Chester. Yo. Maple. Maple bu ne amına? Bu kadar da amına. Hadi bir maç daha atalım. Bu sefer şeyle atalım. Kimle olsun? Ulan aklımdan biri diyor Edgar'la oyna amına, piçlik yap. Ama yapma, merak etmeyin. Shelly'yle alacağım. Piçlik değil mi amına? Daha demin geldiler beni arkaladılar. Ben şimdi Shelly'yle girdim nenelerini ağlatmaya. Hele beklesinler. Yanlış aksesuarı almışım amına. Hiç bakmadım ki. Direktmen girdim. Oyuna. Bu espriyi sabaha kadar yaparım, gene sıkılmam amına. Kurban oldum la leyli. Gel buraya amına. Bu şarkıyı var ya, milattan önce söylüyordu amına benim babam. Arkadan açıyordu, köye gidiyorduk. Ananı sikim, gelme. Gelme babaannenler DT çıkarım senin, gelme. Bir de emoji atıyor.
Yeah. Adam o. Oğlum bizlere de bu Tomar 753'ü Berat Orkun öğretti. Amına koyayım. Kaç. Gelme. Aa. <laughs> Dislike attı o da. Shelly ne yapıyorsun amına koyayım. Bir maç daha atacağım oğlum. Shelly ile kazanana dek bir maç atabilirim. Çünkü kafama koyuyorum böyle şey. Maçı. Bakalım şöyle bir hiçbir sikime bakalım ki amına koyayım. İnternet sağ olsun. Yav Yumi. Nenenin o bu orospu. Senin neneni yedim. Senin gibi internetin amına götünü sikeyim. Bir maç daha atacağım oğlum, piçlik değil mi amına koyayım? Hadi yapana kadar devam ki. Hadi amına koyarım ha. Bazen böyle otistik hareketler yapabiliyorum arkadaşlar sizleri eğlendirmek için. Yoksa ben niye böyle hareketler yapıyorum amına koyayım? Videolar izlenmiyor, tutmuyor amına koyayım. Sonradan bu YouTuber'lar niye o kadar küfür ediyor? Videolar tutmuyor. Biz ne yapalım? Ya burada kimse yok. Şu iki ben bir alayım. İçeriye gidebilir miyim acaba? Orada kimse yoksa giderim. Hele bekle be. Burada kimse var mı? Yok kimse yok, gir. De Shelly'm amına koyayım. Gelin 1v1. Bir dakika. Ya ortada aynen onlar kapışsın. Ben o sırada şu yükleri bir tanesini aldım. Geri çekil. Aynen doldu. Git diğerini de al. Bunu da al, geri çekil. Aynen. 4 yüklü Shelly'yim. Gel şimdi. Oo, bak geliyor. Bir dakika, bir dakika gelmeyin. Tamam. Kurban oldu. Orospu çocuğu. Bir de var ya emoji atıyor. Ulan Yasin. Nenenin amına götünü sikeyim ben sen. Yasin. Yasin, Yasin. Kurban oldum la leyli. Kurban oldum la leyli. Ananı sikeyim. Sen nasıl 2 dakika yer değiştirmeyi becerdin ya? Evet evet, kaç kaç kaç. Tam zamanı kaç. Oo, dibimden geçti. Aa, orada bir tane melodi var. Orospu beni fark etmedi.
Ananı sikeyim. Ben de şarkı söylüyorum amına koyayım. Adamları sonra fark ediyorum. Bak ya. Allah, yeter amına koyayım. Ya ne yapayım? Olmadı. Seriyle bu maç girilmiyor demek. Keşke yine bir ile girseydim. Maça. Size de dediğim gibi arkadaşlar, ben bu espriyi sabaha kadar yaparım. Gene konuşamam. Gene sıkılmam. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz de yani bana küfür edebilirsiniz. Belki o zaman keyfiniz yerine gelir. Daha ne yapayım amına koyayım. Bak. Bana küfür edin istediğiniz kadar, sıkıntı değil. Ama anne babama gitmeyin amına koyayım. Bak şimdi. Bu dünyada önem vermeniz gereken iki kişi var. Anne baba amına koyayım. Başka kimseye önem vermenize gerek yok. Bir de kardeşleriniz. Diğerlerine ne yapacaksınız amına koyayım? Belki canınızdan çok sevdiğiniz başka kardeşleriniz vardır arkadaş amaçlı. Onlara hiçbir şekilde karışamam ama anne babaya hiç küfür gidilmez reis, haberiniz olsun. Yani bana istediğiniz kadar küfür edebilirsiniz. Serbestsiniz ama abartmayacak şekilde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki video gene Brawl Stars olmasını istiyorsanız yorumlarda gene görüşelim sizinle. Yani videoya like atıp abone olursanız ben sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı <sighs> yeter amına. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Büyük ihtimal siz bunu bayram günü veya bayramdan bir gün sonra izleyeceksiniz. Bayramınız kutlu olsun. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Gelin öpeyim gel.